Arkadaşlar hepinize selamlar, TradeMatik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber S L P Coin ile Neo Coin'in yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca da bu tip videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da Twitter ve Instagram adreslerimiz mevcut. Oralarda da gün içerisinde güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraların da takibini alabilirsiniz dedikten sonra da N Coin'le başlayıp S L P Coin'le devam edelim. Şimdi baktığımız kadarıyla tabii ki coin piyasasında da sert satışlar vardı yaklaşık bir, bir buçuk hafta öncesinden ve o sert satışlardan sonra da hem Bitcoin tarafında hem diğer altcoin'lerin çoğunda bir taban oluşumu izlemeye başladık. Burada da Neocoin'de yirmi beş dolar altmış beş sent seviyesinde o taban oluşumunun gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Şimdi yirmi beş altmış beşi biz zaten söylüyorduk. Bura önemli destek noktası şeklinde orada tutunmuş mu tutunmuş. Hatta bugün de baktığımız kadarıyla şu şekilde çekelim. Artı dörtlük bir yükseliş içerisinde güzel bir tepki veriyor. Ancak bu tepki alı dönüyor mu dönmüyor mu ona bakmak lazım. Şöyle baktığımız kadarıyla da yirmi sekiz yirmi dokuz dolar üstünde kapanış gerçekleşmeden buradaki yükselişler tepki yükselişleridir. Sığ kalacaktır. yirmi sekiz dolara temas edip tekrar satış baskısıyla karşı karşıya kalması muhtemeldir. O yüzden buradaki bizim kriterimiz yirmi sekiz yirmi dokuz dolar üstü kapanışlar olacaktır. Buradaki mavi çizginin üstüne atması lazım. Yani ki şuradaki sat etkisini al etkisine döndürebilsin. Volatilitenin azaldığını görebiliyoruz. Bollinger Bandı'nın bu şekilde kıskaç gibi, e, hareketine bakarak bu anlamda da, e, birazcık daha yukarı yönlü hareketlerin sertleşmesiyle beraber buradaki Vol-, Bollinger Bandı'da da şöyle yukarı şeklinde açılması yukarı yönlü hareketler için çok önemli. Burada bir kısa vadede oluşan trendimiz vardı. O trendi şu an için zaten bozdu. Buradaki trend bozukluğuyla beraber de gelen satışta artık ikili dip formasyonuna döndük. Buradaki formasyon çalıştırması için de yirmi sekiz yirmi dokuz dolar üstü kapanış, daha sonrasında yukarıya sert hareket şeklinde formasyonu inceleyebiliriz. Ancak işte nedir? Genel piyasa durumunda şu anda çok sağlıklı olmadığı için baskıyla karşı karşıya kalıyor. Birçok altcoin sadece ufak ufak işte tepkiler verebiliyor. Baktığımız kadarıyla bu tepkilerle beraber de, e, anlık olarak artı üç, artı dörtlük, e, hareketler, hareketleri izleyebiliyoruz. E, direnç noktası olarak onun üstünde ise otuz beş nokta otuz altı sent seviyesinde bir başka Fibo direnç seviyemiz var. Onu da şimdiden söyleyebiliriz Neocoin için.
İkinci olarak da S L P'ye bakalım. S L P'de de bizim sıfır üç yüz otuz bir sentimiz vardı. Çok önemliydi. Bunun üstüne en son dün bir, e, hareket gerçekleştirmiş. Tam oraya teması yine satış baskısıyla karşı karşıya kaldığını görebiliyoruz. Bir direnç noktası, bir diğer direnç noktası ise beş günlük üstel hareketli ortalamanın olduğunu görebiliyoruz. Bugün de bu yeşil çizgiye temasla satış baskısıyla karşı karşıya kalmış. Şimdi baktığımız kadarıyla yeni bir halka arz olan bir, e, coin, ancak işte geçmiş verileri buranın altında olmadığı için bir şey söylemek zor, kestirmek zor. Şimdi burada bir diğer direnç noktası olarak sıfır nokta sıfır iki yüz altmış beş seviyesindeki Bollinger Bandını kısa vade olarak destek, e, babında takip edebiliriz. Ancak bizim için önemli kriter sıfır üç yüz otuz bir sent seviyesi üstüne atıp hemen üstündeki sıfır nokta sıfır üç yüz seksen yedi sentteki yirmi bir günlük ortalamanın üstüne çıkması olacaktır ki şuradaki sat etkisini kırabilsin arkadaşlar. İndikatörlerde çok diplerde tepki sinyalleri veriyor. Ancak o gücü şu an teknik anlamda göremiyoruz. O tepkileri veremiyor S L P Coin. Önümüzdeki günlerde bu bahsettiğim değerleri inceleyeceğiz. Piyasada birazcık daha rahat bir konuma geçebilir ise yukarı yönlü en azından o direnç hareketlerini yapması beklenilebilir. S L P Coin içinde diyeceklerim şimdilik bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.